Doğal Markam C vitamini serumundan bahsedeceğim. Öncelikle Doğal Markam C vitamini serumun diğer serumlardan, diğer C vitamini içerikli serumlardan farkı ne? Stabil C vitamini içermesi. Stabil olması ne demek? C vitamini ışıktan, havadan, nemden hemen etkilerek bozunur. Dolayısıyla sizin onu stabil hale getirmeniz lazım. Dolayısıyla açıldığında ne olur? Onun etkisini görmüş olursunuz. Bu önemli. İkincisi C vitamini, bizim Doğal Markam C vitamini serumunda birçok bitki ekstresi de mevcut. Sadece C vitamini değil, cildin parlamasına, aydınlatılmasına ve cilt tonu eşitsizliğinin giderilmesine yardımcı olacak şekilde C vitamini ve bir takım bitki ekstreleri C vitamini serumumuzun içerisinde mevcut. Ayrıca C vitamini ne yapar arkadaşlar? Cildin içerisinde özellikle hücre reaksiyonlarının, mesela ferritinin hücre içerisinde kendi reaksiyonlarını tamamlamasına yardımcı olarak yaşlanma etkilerini giderir. Kan dolaşımını arttırır. Bu sayede ciltte ince kırışıklıkların ve yaşlılık belirtilerinin ortadan kaldırılmasına yardımcı olur. Gün içerisinde mutlaka rutininize eklemenizi öneririm.